Ben Ali Güler, 1964 doğumluyum. Alişar'da doğdum. Ortaokul mezunuyum. Lise terk. Sümer'de okudum. Sümer Ortaokulu'nda. Alişar'da doğal gaz gelmesi en kısa zamanda istiyorum. Bunu belediye başkanları da. Battal Gazi Belediye Başkanı da istiyorum. Kim gelse gelsin. Geri kalmış hizmette de Alişar Köyü çok geri kalmış tarih boyunca. Oy veririz ama karşılığında bir şey yok. Mutlaka gelmesi lazım. Bu bizim yeni eski okulun yerine bir sosyal faaliyette de bulunan bir iyi bir sağlık evi. Ondan sonra 3 katlı 6'da lojman olabilir. Düğün salonu olabilir. Muhtar evi olabilir. İşte bunlar yapılması en kısa zamanda istiyorum. Muhtarlar da bunu istiyor. Gereken adımları atsınlar şimdiki. Kim kazanırsa kazansın bu sosyal faaliyetleri yapmaları lazım. Yoksa millete bir şey demesin. Şeyleri, ihtiyaçlarını karşılayalım. Buraya temizlik işçilerini almasını istiyorum Alişar Köyü'ne. Bak Hattüsü'nde var, Tilek'te var, Mahmud'da var ama burada yok. Niye? Geri kalmış, oyu da biz veririz. Başkalarına faydalanıyor ama böyle olmaz ki. Bunu belediye başkanları görüyor geli köyünün pisliğini, temizliğini işte yapılması lazım. Alişar Köyü'ne bir lise yapılmasını istiyorum. Öğrenciler Hattüsü'ne bazı ulaşımla sıkıntı olur ileride. Nüfus artıyor günden güne. İşte Malatya Alişar Köyü genişlemeye başladı. En büyük köy ama hizmette mahrum kalmıştır. 60 yıldır o Cumhuriyet'te buna yapılan bir şey yok. Hep eski hizmetler. Bunu açık konuşayım. Demek kim gelse gelsin hep eski hizmetler, yeni bir hizmet görmedik.
Has bahçenin aracı, has bahçenin aracı, kimi tatlı kimi acı, benim derdimin ilacı. Ya bulunur ya bulunmaz, gel hey gel hey.
Depremde mahrum olan bazı vatandaşlar var. Ona en kısa zamanda yapılmasını istiyoruz. Bunu da AK Parti iktidarında istiyoruz. Başkasında istemiyoruz. Ama en kısa zamanda bunun temel atılması. İnsanlar mahrum. Çadırın altında yer. Nüfusları kalabalık. Rahat edemiyorlar. Çocuk okula gidiyor. Gel ki ev buz gibi. Ceyran her zaman olmuyor. Sıkıntıları giderilmesi lazım. Malatya merkez köyü ama yıllardır geri kalmış bir köy. En köy geri kalmış köy. Neden? Yatırım, oyu biz veririz, başkaları yerine yatırım yap. Git Arguvan buradan iyi. Ondan sonra Doğanşehir buradan iyi.
O Kuzulucak buradan iyi. Ondan sonra Hakim Han bundan daha iyi hizmet almış. Neden? Malatya milletvekiller kalıyor. Mecbur diyor vatandaş bize uyuyor ama bunu yanlış değil. İleride millet buna tokatı vurur ama iyi olur bak. Bu böyle devam etmez ha. Sakın ha. Bu Malatya milletvekillerinde bir gelsin vatandaşı bir ziyaret etsin, bir çayını kahvesini içsin. Ya senin derdin ne? 5 yılda bir sefer gelmene bu iktidar olmaz. Sen milletin gönlünü alacaksın ki iktidar olasın. Sokakta gezmene iktidar olur. Yoksa orada masa başında sen iktidar olsan olur, olmasan olur. Milletin derdini dinleyeceksin. Gerekirse ona her şeyini karşılamak zorundasın. Millet sen milletin vekilisin. Yoksa bu iş yürümez. Masa başında konuşmana bu işler başaramazsın. Ama milletin gönlünü alırsan, milletle sosyal ilişkilerini kurursan daha iyi gönlünü kazansın. Millet sizden razı olur. Bazı işleri de daha kolay başarırsınız. Teşekkür ederim. Hadi.
Zalim gurbet elin kahrı, ya çekilir ya çekilmez. Gel alım gel, gel gülüm gel, gel nazlım gel, gel hey gel hey, gel hey gel hey.